Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Şanlı yurdum, her bucağı şanla dolsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun.
İlk defa bu kadar kalabalık bir koro. Teşekkür ediyorum.
Müzik öğretmenimiz.
Olmak, üyeler arasında dayanışma ve paylaşımı artırmak, birikimlerini ülkenin ve derneğin gelişimine katkıda bulunmak üzere yönlendirmek ve organizasyonlar yapmaktır. Asıl amaç Türkiye Cumhuriyeti'ni, Cumhuriyet devrimlerinin kazanımlarını, ulus ve ülke bütünlüğünü korumak ve yaşatmaktır. Sevgili öğretmen arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin ileri bir toplum haline gelmesi için kazanmış olduğunuz öğretmen olma arzusu, ruhu ve hoşgörüsünü kaybetmeyelim. Emekli olduk diye kendimizi toplumdan soyutlamayalım. Belediye encümenlerinde, kent konseylerinde, derneklerde sorgulayıcı, eleştirici ve hümanist bir eğitimci olarak görev yapalım. Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyeti'nin öğretmenleriyiz. Siyasal görüşlerin tutsağı olmayalım. Sokaklar, parklar, apartmanlar, pazarlar, otobüsler, minibüsler bizim eğitim alanımızdır. Ve olmalıdır. İnsanları eğitmeden Türkiye Cumhuriyeti'ni ileri bir toplum seviyesine çıkarmak mümkün değildir. Bu nedenle Denizli Öğretmen Okulu'ndan mezun olan, okuyan, çalışan ve bu okulda öğretmenlik yapmış saygın arkadaşlarım yıl ayrımı yapmadan bizim derneğimize üye olmalı, dergimize sahip çıkmalı.